Merhaba arkadaşlar. Karekök Yayınları'nın sıfırdan sınava TYT soru bankasıyla 7. testte beraberiz. 7. testimizin konusu tek sayılar ve çift sayılar. Burada çok basit gibi gözüküyor. Çok uzun zamandır öğrendiğimiz bir şey gibi gözüküyor ama çok dikkatli olmamız gereken konular var. A tek, B çift doğal sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır? Bunda en basit arkadaşlar değer verin. Hatta B'ye direkt 0 verin. Çünkü bunların doğal sayı olduğunu söylemiş. 1 artı 0 0'dır. İşte tek olan budur. Dikkat edin, 6 artı 0 6, 2 artı 0 2, 2 çarpı 1 artı 0'dan 2, 2 artı 0 2 yapacaktır. N tekmiş. Hemen 1 verdim. 1 artı 2 3. Çift sayıları soruyor bana. 3 kere 1 3, 4 daha 7. 1 artı 3 4. Dolayısıyla cevabım ne geldi? Yalnız 3. A ve B birer tam sayıdır. A kare tek ise arkadaşlar A tektir. A çarpı B çift ise B çifttir. A tek olduğu için. Dolayısıyla ben A'ya 1, B'ye 0 verdiğim zaman 1 eksi 0 0, 1 artı 0, pardon 1 eksi 0 1, 1 artı 0 da ne olacak? 1 olacak. 1 artı 0 1, 1 çarpı 0 artı 3 3. Yalnız dikkat edin, burası 2, burası 1, çarptığımda 2 olacak sevgili arkadaşlar. A, B ve C birer doğal sayıymış. Şimdi 6C çift, 7 tek olduğuna göre A çarpı B kesinlikle tektir. O halde hem A tektir hem B tektir. Dolayısıyla 1 doğru. C çift olabilir, tek de olabilir. Hiç problem yok. B ve C kesinlikle çifttir. İşte bu yanlış. Dolayısıyla cevabım D şıkkı 1 ve 2 olacaktır sevgili arkadaşlar. 6 eksi 9A ifadesi pozitif tek sayıdır. A neymiş? Tam sayıymış. 6 eksi 9A pozitif. 9A küçük 6'dan, A küçük 2 bölü 3'ten. Ayrıca tek sayıymış. 6 eksi 9A tek ise 9A tektir. O halde A tektir. Dolayısıyla tek sayıdır. Çift sayı değildir.
A tam sayı olduğuna göre pozitif kesinlikle değildir. 2 bölü 3'ten küçük ilk tam sayı 0'dır ve o pozitif değildir. Negatif de değildir. Cevabımın yalnız 1 olması gerekir. Bakıyorum 5. soru için Denizli demiş, 1 ve 4 demiş. Ancak burada almadığı bence sorunun 0 var. 0'ı alabiliyor muyuz? Hayır. Çünkü A'ya ne dedik? Tek dedik. O halde evet. Kesinlikle doğrudur. D şıkkı cevabım. X, Y ve Z tam sayılar olmak üzere. X çarpı Y çarpı Z tek sayıdır. O halde bunların hepsi tektir arkadaşlar. En az birisi çift olursa çünkü çarpımım çift olmak zorunda. Y artı Z iki tekin toplamı çifttir. Dolayısıyla doğru. Tek, tek, tek. Bu tekler gitse tek kalır zaten. Evet. Burası çift olduğu için bu da doğru. Dolayısıyla cevabım E şıkkı gelecek. Dikdörtgenin alanı bir tek sayıdır. O zaman bu tek, bu tektir. Yani 1, 1 verelim. Burası 2, burası 3 yaptı. Dolayısıyla bu ne oldu? Çift. Burası 2, burası 1 yaptı. Dolayısıyla ne oldu? Çift. Burası 2, burası 1 yaptı. Dolayısıyla ne oldu? Çift. Yani hepsi çiftmiş sevgili arkadaşlar. Bir çiçekçi elindeki kırmızı ve beyaz güllerden gül demetleri yapıyor. Her demet 3 beyaz 1 kırmızı gülden oluşuyor. Demetleme işlemi bitince 7 tane kırmızı gül artıyor. Yani A tane demet yapalım. O halde 3A tane beyaz, A tane kırmızı kullanacağım. 4A tane gül kullandım. 7 tane kırmızı gül artıyor. Beyaz güllerin sayısı çift ise kırmızı güllerin sayısı tektir. Yani A'ya burada çift dersem kullanılan beyaz güllerin sayısının tamamının çift olmasını istiyorum ya. 3 tek olduğu için A'ya çift demem lazım. O halde A artı 7 tane toplam kırmızı gülüm var. Buna mesela 2 verdiğimde sonuç 9 olacaktır. 2 kesinlikle doğru. 1 için bir şey diyemem. Kırmızı güllerin sayısı çift olabilir. Evet, bu da olabilir arkadaşlar. Neden? Ben burada A'yı tek dersem burada da tek olacak. Dolayısıyla burada da tek olacak. 3 dersem 10 tane kırmızı gülüm olacak. Dolayısıyla cevabım ne olmuş oldu? 2 ve 3 olmuş oldu sevgili arkadaşlar.
Ardışık pozitif tam sayılardan. Şimdi bu A, bu A artı 2, bu A artı 4, A artı 6, A artı 8 olsun. B, bu da ardışık tek. B artı 2, B artı 4, B artı 6 ve B artı 8 olsun. Şimdi B eksi C yani B artı 8 eksi A eksi 2 33'müş. O zaman buradan B eksi A 8'den 2 çıktı 6 karşıya attım 27. Bana neyi soruyor? A eksi D'yi. Yani B eksi A eksi 6'yı. Burayı ben 27 bulmuştum. O halde cevabım ne geldi? 21 gelmiş oldu sevgili arkadaşlar. Ve son sorumuza bakalım. Bir Luna Park'taki hedefe bir top isabet ettiğinde hedefin rengi mavi ise kırmızıya, kırmızı ise maviye dönüyor. Başlangıç rengi kırmızı olan hedefe önce A tane top isabet ediyor. Sonrasında B kişilik grubun her kişisi C tane isabetli atış yapıyor. Yani A artı B çarpı C. Son durumda bakın 1'de bu, 2'de bu, 3'te bu, 4'te bu. Demek ki son durumun bu olduğuna göre buranın tek sayıda olması lazım. Yani şunun tek yapması lazım. Bakalım B çift ise buranın çarpımı çifttir. Dolayısıyla A'nın tek olması lazım. Doğru. A artı B çarpı C tektir. Bu da doğru. A çarpı B çarpı C tek sayıdır. Şimdi buna bir bakalım. Bunun tek sayı olması için tamamının tek sayı olması lazım. 1, 1, 1 verirsek 1 kere 1, 1, 1 daha 2 olmuş olur. Yalnız ben bunun sonucunun tek olması gerektiğini bildiğim için bu yanlıştır. Yani cevabım D şıkkı 2 ve 3 olmalıdır. Evet sevgili arkadaşlar, bir testimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.